Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlarımızı oynayacağız. Bu oyunla başlıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi geçtik. Şöyle school. Tamam. Şuraya. Kasa kasa. Kasayı al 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 al. Work. Aldım bunu da. Pırr, pırr. Tamam. Gidiyorum. Woo, merhabalar efendim. Woo, da, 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 da. Merhabalar. Ö, ö. Dans ettim. Ah! Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen devam edelim. Aa, bu ne? Dur. Ah, tamam. Başka bir oyuna geçelim hemen. Ee, şimdi ne oynayalım? Adını okuyamadığım şeyi oynuyoruz. Şöyle geldim.